Bedava dolar kazandıran etkinliğe son beş gün kaldı. Bu airdrop etkinliği ile birlikte ne kadar kazanabiliriz? Mantığı nedir? Ne şekilde ilerlemeliyiz? Hepsi bu videoda. Işık hızında canlarım, Telegram'da sen istediğin ve bu video senin isteklerin doğrultusunda geldi. Zaten Telegram'da böyle ışık hızında önemli videoları yayınlıyoruz. Bunu kaçırmamak için bağlantılardan gelebilirsin. Booms'a şu an ayımızın en büyük etkinliği geldi. Bu etkinlikten maksimum şekilde nasıl faydalanabiliriz? Başlangıçta şunu söylemem lazım. Oyunda mesela şu biriktirdiğimiz paralar, mesela ben de doksan dokuz milyon yüz olduğu zaman bir seviye daha atlamış olacağım. Bizim seviye atlamamıza ve etkinliklerde oynamamıza vesile oluyor. Yani bir gerçek para niteliği taşımıyor. Lütfen bunu yanlış anlamayalım. Bizim asıl kazanmamız gereken Booms token'dir. Eğer örnek veriyorum, diyor ki bin Booms token kazanırsan on U S D T'ye Wallet'tan bu şekilde çevirebiliyorsun. Böyle bir imkan olacak. Bunu cebimize koyalım. Booms tokenleri artık nasıl kazanabiliriz? İlk airdrop dağıtımı olacak. Yani Booms tokenleri kazanabileceğimiz etkinlik geliyor. Buna son beş gün kaldı ve nasıl hazırlanmalıyız? Trading'e geldiğimde görüyorsunuz ki dünya etkinlik gelmiş. Bazıları bitmiş, bazıları hala gelecek. Bu videoyu sen izlerken mu-, muhtemelen beş, altı, yedi daha bir sürü süper kup geliyor olacak. Bu süper kupta neyi amaçlıyoruz? Herhangi bir süper kup açıldığı zaman, live olduğu zaman saatte bir yeni yeni kupalar gelip duruyor. Sürekli yıldız toplama amacındayız. Bu yıldızlar nedir canlarım? Biz bu kupalarda ne kadar çok yıldız toplarsak beş gün sonra gelecek bu Grand Cup'ta, büyük kupada bunları harcayabileceğiz. Çünkü diyor ki bu kupada sana bir milyon Booms token dağıtacağım ama giriş ücreti de elli yıldız diyor. Yani girmek için bir para istiyor bize. Eğer bu ücretsiz kupalardan yıldız toplayamazsak büyük kupada gerçek Booms token, dolar kazanabileceğimiz token kazanamayacağız. O yüzden canlarım bu kupaları bizim iyi değerlendirmemiz lazım. Hatta ilk önce şurayı bir tanıtayım. Ondan sonra küçük kupalarda neler yapabiliriz onu şey yapalım. Mesela ben bir tane etkinlikte sadece bir oyun oynayarak on dört tane yıldız kazandım. Hiç zorlanmadım bile. Bunun mantığını anla-, anlatacağım sana. Zaten böyle ışık hızında çok değerli videoların gelmesini, devam etmesini istiyorsan da aşağıdan abone olup zil bildirimlerini açarsın. Şimdi büyük kupada bize neler bekliyor? Biz neler kazanabileceğiz? Görelim. Oyunda ne kadar seviye olursak o kadar fazla aslında kazanacağız. Örnek veriyorum, birinci olsak normalde diyor ki ben sana diyor beş bin Booms token vereceğim diyor. Onun değeri şu an elli dolar. Ama diyor ne kadar level olursan o kadar fazla vereceğim. Örnek veriyorum, ben iki level olursam beş bini çarpı iki ile çarpın on bin verecek. yedi level olursam yedi ile çarpı otuz beş bin verecek. sekiz level atlamak üzereyim ben mesela kırk bin verecek gibi düşünebilirsiniz. Oyunda ne kadar çok seviye kastıysak şu ana kadar o kadar fazla kazanacağız. Şimdi buralar zor mu? Zor. Ben biraz imkanlardan bahsetmek istiyorum. beş yüz ilk bin zor değil canlarım. Yani sizin güzel bir seviyeniz varsa bu büyük kupadan ortalama bin booms'a kadar kazanabilirsiniz kolay bir şekilde.
bin Booms'ta on U S D T yani üç yüz dört yüz lira kimse kimseye vermez canlarım. Bunu cebinize koyabilirsiniz ve hiç zorlanmadan, yani sadece beş dakikanızı ayırarak da olabilir, mantığını anlatacağım. Ama zorlayayım, gerçekten iyi yerlere geleyim diyorsanız ilk yüze kadar zorlayabilirsiniz. Mesela on bir ile yüz arası. Şuralar biraz daha zor ama mantığını anlatırsam belki benim kullanıcılarım arasından ilk yüzden, ilk ondan derece yapanlar çıkar. Ben zorlayayım, boynuz kulağa geçsin. Booms'ta da zaten boynuz kulağa geçecek etkinlikler var. Şimdi canlarım, amacımız bu dedik. beş gün kaldı dedik bu airdrop etkinliğine. Şimdi bizim ne yapmamız lazım? Her saat gelen kupalardan bizim bol bol yıldızlarımızı toplamamız lazım. Şimdi ilk kupamıza geliyorum. Muhtemelen sen bu videoyu izlediğinde ya Stars Cup on ikide ya on üçte buralarda olacaksındır. Bütün kupaları değerlendir. Her saat başı bir kez katılmanı tavsiye ederim. Katıldığımda şimdi mantığım nedir? Püf noktasını ilk başta söylemem lazım. Buraya çok fazla para yatırmanız falan çok önemli değil. Zaten oyun parasıyla ilerlemiş oluyorsunuz. Orası önemli değil. Ama oyun parasını da büyüteyim, işte ben mesela doksan dokuz milyondayım, yüz milyon, yüz yirmi bir, yüz bir milyon yapayım diyorsanız da burayı bol bol arttırabilirsiniz. elli K'da yapabilirsiniz, yirmi K'da yapabilirsiniz. Bu paranıza göre. doksan dokuz milyon olanlar doksan dokuz K girebilir. elli milyona sahip olanlar elli milyon gire-, elli K girebilir gibi düşünebilirsiniz. Bu oyun parasını yükseltmek için aslında bu mantık. Sıralama kasmak için ne yapmalı? Görüyorsunuz adam sadece bir kez oynamış ve üç bin dört yüz yirmi büyüttüğü için bir numaraya oturmuş. Yani olay oyunu fazla oynamak değil. Önemli olan az oyunda fazla büyüme göstermek. Ne demek istiyorum? Ben burada oyuna girdiğim zaman, trade'e bastığım zaman başta bir tane oyun göstereyim, oradan mantığından gidelim. İnşallah güzel kazandırabiliriz. Bakalım. Trade'e başladım. Bu arada iyi yerden başlamadım. Güzel de hesap etmedim ama olsun. Şu an büyüyor mesela. Ben ortalama yüzde iki yüzdeyken aldım. yüzde yüz seksen birdeyken aldım. Şu an ne? Benim sıralamam ne oldu? Sadece bir kez oynadım. Doğru mu? Sadece şu an bir kez oynayarak yüzde yüz seksen bir kazandım. Yani demek istiyor ki sadece ne kadar oynarsan o kadar kazancının ortalaması alınıyor. Ben bir kez oynadım. Diyelim ki yüzde iki yüz kazandım. beş kez oynadım. Ortalama yüzde yüz elli kazandım. O zaman gerilerim. Yani ne kadar fazla oynadığım değil, ne kadar oyunda ne kadar çok kazandığımın ortalaması beni sıralama yükseltiyor. Bir tane yakalayabilsek bütün hayatımız, bütün turnuvamız kurtulur aga. Ay yüzde beş yüz, yüzde beş yüz daha fazlası mı geliyor yoksa? Kaç oyunda ortalama kaç kazandıysanız ona giriyorsunuz. Şimdilik en azından bin zorlamış oldum canlarım. Mantığı anladık mı? Şunu merak ediyorum. Mesela yedi oyun oynamışım ve ortalama yedi oyunda yüzde yüz altmış beş kazanmışım. Yani bu benim oyuna göre ortalamamı alarak sıralama belirleniyor. Bir oyunda beş bin kazanırım.
Bir oyunda beş bin bir eğri de kapatırım oyunumu. Bir oyun oynarım, bir numaraya örnek veriyorum, oturabilirim. İki oyun oynarım. Birinde beş bin kazanmışımdır. Birinde bin kazanmışımdır. Ortalamam üç bindir. Kaça otururum örnek veriyorum? beşinci sıraya otururum gibi düşünün. Çok fazla oyun oynamak önemli değil. Az oyunda büyük eğri yakalamak önemli. Bu şekilde starlarınızı topluyorsunuz. Lütfen starlarımızı bol bol toplayalım ve büyük kupaya da hazırlık yapmış olalım. Çünkü büyük kupa gerçek dolar kazandıracak. Böyle etkinlikleri kaçırmak istemiyorsan, devamı gelsin istiyorsan aşağı yorumlara fikirlerini yazmayı unutma. Nasıl bir etkinlik, güzel bir etkinlik mi, beğendim mi merak ediyorum. Başarılı, sağlıcakla kal.